Selamlar millet, ben KaTaLi. Bugün Jungle'da Olaf oynuyorum. <laughs> Bir an karakterin ismini unuttum. Ee, takım bir tık garip. Başta bundan da garipti. Jinx, e, Jinx yerine şey almış. Ne aldığını hatırlamıyorum. Boş ver ama A D C de yoktu. Sonra değiştirdi. Böyle garip bir takımla e, Jungle'da Olaf oynayacağım. Karşı Jungle Mundo. E, Charp Ghost girmiş. E, ve ismi Jungle Diff olduğu için büyük ihtimal Jungle main adam. Bakacağız nasıl bir maç geçecek. Olaf'a ben W başlıyorum jungle dönerken, daha çok işime yarıyor. Full jungle dönmüyorum Olaf'la. Normalde dönülür ama e, Olaf'ın mesela Blue'ya bir tık mahtuç, muhtaç bir karakter. Mahtuç ne alaka? Olaf. Bu yüzden full jungle döndüğümüzde hiç gank atamadan direkt base atmak zorunda kalıyoruz. Bu yüzden e, direkt ben sadece üst jungle'ı dönmeyi tercih ediyorum. Şöyle bir la oyuna çıktım. Heh. Bir yardım lazım S S'ini atayım. Atıyorum. Daha fazla atıyorum. Daha fazla atıyorum. Gelmiyor. Sağlık olsun. Bir şey olmaz. Kendimiz de alabiliyoruz Blue'yu rahat bir şekilde. Onda sorun yok. <clears throat> Blue'yu alırken etrafa bakalım. Zed'le Fizz çok erken bir fight'a girmiş. Yanlarına Diana da geldi şu an. Bizim takımda support'a giden yok. Garip. İkinci olarak kurt devam ettiğim için Q açacağım. Normalde E açarım ama E alan damage'i vurmuyor diye hatırlıyorum. Kurtlarda devam ediyorum. Q alan damage'i vuruyor. Bu yüzden Q açtım. İkinci. Şuradan direkt bir Gromp'a Q salladım da tutmadı. Garip. Olaf'ın çarpa gram ihtiyacı yok normalde. Gördüğünüz gibi çok rahat dönüyor jungle'ı. Ama yine de şöyle Yampiri fight'ında karşımıza biri çıkarsa diye ne olur ne olmaz çarpı atalım. Şu Yampiri'den sonra direkt çarpım level atlayacak zaten. Atladı. Şuradan bir hızımı alıp gideceğim Pantuş'a.
Geldim. Flash atmak zorunda kaldım çünkü adam da flash'ını harcadı. Ee, Pantuş'a gittikten sonra Fizz'e bir Q atarım. Ondan sonra alt jungle'da dönmeye devam ederim. Daha doğrusu başlarım. Yampiri gitmiş olacak büyük ihtimal ama. Güzel. Kill bizde kaldı. Uuu, cana bak. Kill bizde kaldı ama ölmezsem çok iyi. Uh, ölmedim. Garip bir şekilde e, orada kill bizde kaldı. Pozisyonu görünce direkt atladım zaten. <clears throat> Güzel oldu. Bir bota giderim şu an. Gidilir bir bota. Jinx'in ultisi olsa bir roket açıp bir kere vurup ulti atsa bence keserdi ama ultisi yok. Jinx'ten kötü bir ulti geldi. Ulti kime attığı belli bile değildi zaten. Mid'in şeyini ittireceğim. İttim. Şimdi hemen Blue'umu alıyorum. Blue'um daha gelmemiş. Gelince alacağım. Heh, geldi. Erkenden attım direkt çarpı. Manam çok azaldı. O yüzden e, Blue alırken hiç Q kullanmayacağım. Full W'larla vesaire keseceğim. Zaten E'nin kullanımı çok düşük olduğundan aslında E de başlanılabilir şey. Jungle dönerken. Ama bilmiyorum ya. Tamam. Bir tane Q atacağım. Hayrına. Bir tane Q ile yetinecektim ama maalesef. Arkasından Mundo çıktı. Zorlasam en azından Pantheon'u keserim dedim. Ama bizim Jax yardım etmeyince onu da kesemedim. Adam Pantheon killini aldı. Mundo'yu da kesti. Kesemedim. Neyse, sağlık olsun, bir şey olmaz. Diana o burst damage'i ölmez aslında dedim ama Miss Fortune geldiği için ölmek öldü. Ee, jungle dönerken Q kullanmak çok sıkıntılı ya. Kullanmayacağım. Çok fazla mana harcıyor. Verdiği damage'e göre çok fazla mana harcıyor. Fizz'cim, sadece dürteceğim seni. Amacım kill çıkarmak değil.
Anladın mı? Sadece böyle küçük dürtmeler. Hani amacım kill çıkar. Seraphine çıktı arkasından. Seraphine'den demeyeceğim yemesem yine ölüyordum aslında ama yani yani. Seraphine'i görünce bir elim ayağıma dolaştım ya. Neyse, benim hatam, benim hatam. Z. Neden Pantheon'un base'ini bozmadın? Şimdi e, teslim olmuyor takım. Yani neden olalım çünkü. Henüz hiçbir şey belli değil. Kestiler bizim şeyi. Jax'ı. Gitsem oraya aslında bir, benim yanımdan biri gelse yardıma giderim de. İşte yardım gelmeyince böyle oluyor. Takım bir tık zor, sıkıntılı ya. Zed çok oynamayı bilmiyor. Skin'i var diye alıyor, almış bu büyük ihtimal skin'i var diye seçmiş. Kimse yardıma da gelmedi o adamlara girmem için. Gelse güzel olurdu da. Dur. Hızlı bir şekilde şunu alıp şey yapmam lazım. Alamete dalmamışlar. O zaman Pantheon'u keselim. Kaçışın yok. Kaçışın yok Pantheon'cum. Öldün güzel bir şekilde. Ve onun için şey yapmamış ya. Kestiniz mi Fizz'i? Tamam, helal. Yetişirsem M F'ye çok güzel olur. Ama ayıp değil mi? Yandım. Mundo'nun Q'su kesti beni. Orada dojlama gibi bir ihtimalim yoktu. Daha ne giriyorsun? Heh, tamam Jinx. Jinx arkadan ama çok şey yapma. Çok yaklaşma, direkt keser seni. Helal. Na, ne öldü o? Ne öldü? What? Gram anlamadım.
Garip. Ee, E, E'ye devam ettireceğim. Çünkü ikide bir fight'ta atabildiğimiz için E'yi. Ya Q'yu da çok atıyoruz da. Ne bileyim. E bir gerçek hasar vuruyor yani. Gerçek hasar. Bir hype'lıyor beni. Ama ben bilseydim senin geleceğini baştan atardım ultiyi. Nereden çıktım Pantheon ya? Takım satıyor zaten. O bir ayrı bir durum. K D'lara baktığımızda iki beş sıfır. beş dört iki Z var tek, sıfır beş bir, bir dört dört var onun dışında. Gayet güzel bir satış. Bak mesela Jinx şu an bir kere daha öldü. Mü? Evet öyle. Evet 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 evet. Çok doğru bir noktaya değinmişim. Ama ben bu killleri aldım. Uh, çok fazla galiba parmak sesi geldi çünkü. Hayır Mundo. Yapma Mundo, sen çok hızlısın. Hayır Mundo. Korkuyorum senden, çok hızlısın sen. Zed. Mundo'yu kesebileceğini mi düşünüyorsun cidden ya? Zed'le tek atamazsın ki Mundo'ya. Mundo çok tank. Fazla tank. Her şeye rağmen koruma efsunu alacağım. Aslında Gargoyle of ya. Gargoyle. Keşke Zhonya yerine gal e, keşke Zhonya yerine Gargoyle alsaydım. Çok daha mantıklı. Çok daha mantıklı. Bu arada iki tane ejder vermişiz ama en azından yani en azındanlık bir durum yoktur. Öf, of.
Kaçamayacağım ki. Ama savaşabilirim. Öf. Ama sen Mundo ya. Adam bir de çok hızlı ki. Çok hızlı olduğu için bir şey yapamıyorum. Bizim Jinx bir daha öldü. Bizim Zed bir tane daha free kill topladı. Bizim Jinx bir, bir tane daha asist aldı. Ya oyunun genel ilerleyişi böyle. Rakipte jungle diff diyen var. Ya iki taraf için de jungle diff'lik bu olay yok bu arada. Geldim. Ama senin bu damage'in çok bozuk be. Damage'i boş ver de bu ne bu ne bu ne? Evet, Zed bir tane daha e, free kill aldı. Çok güzel. Bak o hareket güzeldi. O hareket güzeldi ama gerek yoktu. Başladılar Baron. Tamam, Mundo aslında Mundo tek Baron yapabiliyor ama. Aa, mesaj yağmuru. Tak. E, totem yok mu bir tane? Gel. Ulti bana işlemiyor kanka. Üzgünüm ama ulti bana işlemiyor. Hemen yemiş yiyip geliyorum. Ge- gelemiyorum.
Ben bu arada çarpı... What? Bizim, bizim Jax oyun bitirdi. Gram anlamadım nasıl olduğunu ama bizim Jax oyun bitirdi. What? Güzel abi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu nasıl maçtı? Bay bay.